Oh, baby, come on. Got your love, got a feeling, caught your bug, got the fever. Can't stop thinking about you every day. Love. I'm gonna prove to you, girl, I ain't messing around with your heart. You'll be my one love.
One love, baby. We're together. United, baby. Under one roof. In the house. The house is ours.
Girl, I need your medication for my soul.
Give it to me, girl, gonna be alright. If you say it's okay, gonna stay all night, uh-huh.
Well,
Give it to me, girl, gonna be alright. If you say it's okay, gonna stay all night, uh-huh.
well, well, I'm gonna prove to you, girl, I ain't messing around with your heart. You'll be my one and only love.
Give it to me, girl, gonna be alright. If you say it's okay, gonna stay all night, uh-huh.
So fine. One love, baby.
Come on, baby, give me some.
We're together.
Girl, I need a medication for my soul.
Give it to me, girl, gonna be alright. If you say it's okay, gonna stay all night. Uh-huh.
You got to, got to stay all night.
Give it to me, girl, gonna be alright. If you say it's okay, gonna stay all night.
Give me that loving, baby, and stay all night.
Give it to me, girl, gonna be alright. If you say it's okay, gonna stay all night.
Got to, got to stay with me, baby.
Uh-huh.
Stay.
Give it to me, girl, gonna be alright. If you say it's okay, gonna stay all night.
Stay all night.
Uh-huh.
Don't
Teknenin içinde dışından daha fazla iş var. Neden içinde dışından daha fazla iş var? Çünkü göstereceğim şimdi, ahşaplarda çürüme var bazı yerlerde, hepsi değil. Ahşap, yani döşeme güzel ama bazı yerlerde çürüme ve çok ufak hatalarla olmuş bunlar. Dolayısıyla içine yoğunlaşmamız lazım. Neden içine yoğunlaşıyoruz? Bak, harekat farazi lojistik, lojistik esastır diye bir laf var. Açayı oynamaz işin aslı. Yani bu teknede bir şeyi yap- yaparken biliyorsunuz ben bir şeyi yani çalışırken keyifle çalışıyorum. Yani ne yapılacak? İşte bu yapılacak. Ne? Gerekli olan malzemeler yaz, bir aroma. Tamam mı? Motivasyon versin diye. Aroma için buz lazım. İşte o yani romun işte buzlukta olması lazım falan gibi. Sabahleyin kalktığınızda bir kahve içmeniz lazım falan. Dolayısıyla bunlar hep lojistik faaliyetler. Ocağı çalıştıramıyoruz. Yani ocak çalışıyor ama ocağın yerinde çürüme olduğu için ocağı söktük bir hasar tespit yapabilmemiz için. Dolayısıyla sabahleyin kahve içemiyoruz. Bu teknede bizim sıcak yemek yapabilmemiz lazım. Sıcak yemek. Bir de soğuk bir şeyler içebilmemiz lazım ilk önce. Gerisi yavaş yavaş yapılır ama şimdi o hale getirmemiz lazım. O hale gelebilmesi için de o çürük yerleri düzeltmemiz lazım. Şimdi çürük yerleri göstereyim ben size. Ne kadar boktan bir yerde onu da söyleyeyim. Şimdi bakın, burası mutfak. Ocak şurada. Yani şimdilik orada da. Ocak şuraya gelmesi gerekiyor. Buzdolaplar gayet güzel çalışıyor. Neden? Çünkü ben yaptım. Ee, şimdi bu köşede bir çürüme var. Görüyor musunuz bak? Çürüme. Sebebi ne biliyor musunuz? Bak şurada camlar var ya. Bu camlarda zamanında yıllardır çok basit bir hata bak. Şunu açıyorsunuz. Şu conta var ya. Şu contayla şu cam arasında mikro tozlar olmaması lazım. Buranın böyle on beş yirmi günde bir periyodik olarak adam gibi temizlenmesi lazım. Yoksa camda bir sorun yok. Oradan sızdırdığı için buna akıyor. Bu da meyilli olduğu için ta bak bu da ekleniyor. Ta o köşeden tıpır tıpır oraya damlıyor. Koskoca orayı yani ahşabı yıllardır çürütmüş yani. O sebeple biz ocağı ve buzdolabı çalıştıramıyoruz. Yani lojistik faaliyet sıfır.
Daha kötüsü <laughs> bunu tamir edebilmemiz için şu tezgah, şu tezgah ta içeriye doğru gidiyor. Bu tezgahı çıkarabilmemiz için tamir edeceğiz ya, ya da değiştireceğiz. Şu arkadaşın sökülmesi lazım. Bak şu beyaz kısım. Bunun zaten sökülmesi lazım da. Bu beyaz kısmın sökülebilmesi için de şunun sökülmesi lazım. Burayı da yapmadan buzdolabını çalıştıramayız ve ocağı da çalıştıramayız. Dolayısıyla şu anda elektrik tesisatından geçtik. Ben bir tane aküyle sadece işte lamba, bir tane lamba yanacak pozisyona getirdim. Ama o sistem duracak şimdi. Şimdilik böyle idare edeceğiz. Evet, burayı açtık. Ee, arka tarafında motor kabini şöyle göstereyim. Bak şu parça gördüğünüz gibi çürüme oraya kadar gitmiş. Bütün mevzu onun için. Onun için söküyoruz bütün bunları. Bu parçayı çıkarabilmem için de bunu çıkartmamız lazım. Ama bu da fiberglass'la lamine edilmiş. Orada gördüğünüz gibi şöyle. Yani biz buna sıçtık sendromu diyoruz. Tamam.
Yani o fom var ya, tüpte satılıyor. Sıkıyorsun, genişliyor. Ondan yapacağız. Evet, şurayı kestik. Komple değiştirmedik. Çünkü çürüme zaten orada bitiyor. Bütün parçayı değiştirmek istemedik. Şimdi buraya göre bir parça keseceğiz. Dışarıda su kontrapla aldık. Bir tabaka. Onu buraya koyacağız. Silme gelecek buraya. Üzerine de şu beyaz kaplamadan sipariş verdik. Ondan gelecek. Onu kaplayacağız. Sonra da komple o beyaz kaplamadan üzerine kaplayacağız. Yani sanırsam inşallah. Şimdi ben buranın ölçüsünü alayım.
Evet arkadaşlar, hala mutfaktayız. Hazır burayı açmışken şu karşıda gördüğünüz siyah boruları görüyorsunuz. Orası banyo. Ebeveyn banyosu falan diyoruz ya. Fakat burada sorunumuz şu iki tane, birisi çok büyük, birisi küçük. Küçük olan jeneratörün egzoz çıkışı, büyük olan ana makinenin egzoz çıkışı. Buraya erişim yoktu. Buraya erişim neredeyse imkansızdı. Dolayısıyla olağanüstü bir durumda buraya erişebilmemiz lazım. O yüzden banyonun o karşıda gördüğünüz duvarı keseceğiz. Takriben nereden kesmemiz gerektiğini de buradan delerek çıkaracağız. Buradan oraya deleceğim. Ondan sonra bir kare çizeceğiz. Orayı deleceğiz ki kafamız falan girsin, elimiz kolumuz girsin de müdahale edebilelim diye.
Hoppa. Okidoki. Joey.
İyi, bence başarılı bu ya.
Bence de.
Bak bu ooo.
Ne var orada dayı?
Bir sürü fıstık var. Banyonun içinden artık buraya ulaşabiliyoruz. Ulaşabildiğimizde bu ana makinenin egzoz çıkışı, gördünüz mü? Yani buraya ulaşamıyor olsaydık, şunun dibinde bir kırılma olsaydı ya da burada. Gerçi burası deve boynu, yani su seviyesinin üzerinde, ama şurada mesela bir şey olsaydı, şuralarda bir şey olsaydı müdahale edemeyecektik. Bu da jeneratörün şeyi, japskosu. Jeneratörün egzoz borusu. Bak şimdi jeneratörün egzoz borusu da orada. Güzel oldu bu ya. Burayı sonra doğru düzgün temizleriz. Kablo kanalına da ulaşabilir olduk. Çok güzel.
kırk altı doksan iki doksan iki.
Ten. Yes, it does.